Haftalık pazar toplantısında konuşan Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Kadir Ateş'in gündeminde de sahipsiz köpekler vardı.
Bu köpekleri kentin her yerinde görüyoruz. Sahipsiz köpeklerin toplu taşıma araçlarına binmesine izin verilmezken sahipsizlerin bunu rahatlıkla yaptığını görüyoruz.
Saadet Partisi haftalık pazar toplantısı İl Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. İl Başkan Yardımcısı Kadir Ateş konuşmasında ilk olarak geçtiğimiz günlerde mecliste kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'e başsağlığı diledi.
Özellikle yürümeye üşendikleri öncelikle teşekkür ediyorum. Meclis bütçe görüşmeleri için kürsüde Saadet Partisi grubu adına sunumunu yaptıktan sonra kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Hasan Bitmez Bey'e Allah'tan rahmet, ailesine, camiamıza, sevenlere, Gazi Meclisimize sabır ve başsağlığı dileklerimi ifade ediyorum.
Daha sonra sokak köpeklerinin bir tehdit oluşturduğunu dile getiren Ateş, ülkemizde şu anda sayısı 10 milyonu geçen sahipsiz köpeklerden kaynaklanan bir tehdit var.
Bugün gündeme getirmek istediğimiz konu sahipsiz hayvanlardan şikayetçi olduğunu düşünürsek bu köpekleri kentin her yerinde görüyoruz.
Çocuklarımızın hayatı tehlikede olduğu zaman bu konuda gereken tedbirler doğru ve zamanında alınmalı dedi.
İstediğimiz konu sahipsiz köpek sorunun çözümü için yasal düzenleme. Vatandaşların sahipsiz köpeklerden korkmadan sokaklarda rahatça yürüyebilmesi, eve, okula, parka, bahçeye ve sahillere gitmesi için 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda düzenleme yapılmasının gerekliliği. Ülkemizde şu anda sokaklarda belediyelerin yetersiz kalan denetimleri nedeniyle kontrolsüz bir şekilde üremeye devam eden sayısı 10 milyonu geçen sahipsiz köpeklerden kaynaklanan bir tehdit var. Öyle ki insanların köpeklerin olduğu sokaklardan geçmesini mayına basmamaya çalışarak yürümeye benzetmek yanlış olmaz. Köpek saldırısına maruz kalıp yaralanan, hatta hayatını kaybedenler var ve bu sayılar öyle görmezden gelinecek gibi de değil. Son dönemlerde başıboş sokak hayvanlarının saldırısına uğrayan ve hepimizin ciğerini yakan özellikle çocukların haberleri bizleri fazlasıyla üzüyor. 2022 yılında 13 vatandaşımız hayatını kaybetti. 307 kişi yaralandı. Geçtiğimiz sene 1 Ocak 31 Aralık tarihleri arasında başıboş köpekler ile ilgili 340 tane saldırı basına yansıdı. Bunlarla ilgili 89 trafik kazası basına yansıdı. Saldırılar nedeniyle 6 çocuk 13 kişi hayatını kaybetti. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun insan hijyeni, sağlığı ve güvenliği gözetilerek değiştirilmesini talep ediyoruz. Bu tehdidin ortadan kaldırılmasını istiyoruz.